Evet, kediler şu anda sağ olsun arkadaşımız mamayı veriyor. Rus bir kardeşimiz bunların hepsinin karnını doyuruyor. Allah razı olsun. İşte bu da bir insanlık görevi. Tamam, hepsi karnını doyuruyor. Hmm, bayağı kedi var. Çok iyisin ya. Evet, bu saatte yemek vakitleri. Hadi yiyin hadi. Allah razı olsun. Hepsini doyuruyor işte mesela. Ne güzel. Çıtır çıtır yiyin. Hepsi kıtır kıtır yiyor mamalarını. Evet. İrlandalı kedilerimiz karınlarını doyuruyorlar. Sağ olsun Rus kardeşimiz. Kedilerin hepsini doyuruyor. O da bir çıtır çıtır yerken bunlarda ben mutlu oluyorum. Demek ki işte burada tek bu işe gönüllü olan bu kardeşimiz. İyi insanlar her yerde var. Adam gibi adam işte. Russian wonderful. <laughs> Hepsi de birbirinden güzel ya. Hepsi güzel kediler. Hmm. Vay be, hızlı hızlı yiyorlar. Vay vay, kedilere bak.
Hadi ye ye. Sen çok güzelsin hadi. Gözlere bak. Abi ne bakış öyle ya. Çok güzel ya. Bakışlara bak. Problem yok değil mi böyle? Tamam. Sen zaten number one'sın. Harikasın. Çok iyi adamsın. Harika Rus, harika Russian değil mi? Bak. Süpersin. Adam. Adam. Man. Thank you. Görün işte bak bir Rus, Russian nasıl yapıyor bu işi.
Ana! Bütün kediler toplanmış.
Aynen. Hepsi burada.
İyi günler.
İyi günler.
Uzak çocuklar.